MARMARA'NIN GELECEĞİ İÇİN KRİTİK PROJELER BANDIRMA'DA MASAYA YATIRILDI. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi ve Çevre Bakanlığı'nın ortaklaşa yürüttüğü Marçayır ve Marpina projelerinin sonuç toplantısında Marmara'nın ekosistemini iyileştirmeyi amaçlayan projelerden Marçayır tamamlanırken Marpina projesinin süreceği duyuruldu. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mustafa Sarı tarafından Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü'nün desteğiyle yürütülen projelerin sonuç toplantısı gerçekleştirildi. Marmara Denizi'nde deniz çayırı dağılım alanlarının belirlenmesi projesi ve Marmara Denizi'nde Pina Koruma ve İzleme Projesi'nde tamamlanan bir yıllık süreçte elde edilen veriler katılımcılarla paylaşıldı. Marçayır projesinin sona erdiği ve bu alanda çalışmaların devam edeceği kaydedilirken Marpina projesinin devam edeceği belirtildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü'nün tanıtım filmi sunuldu. Etkinliğe katılanlar arasında Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdür Yardımcısı Doktor Beyhan Oktar, Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Boz, projenin yürütücüsü öğretim görevlisi Profesör Doktor Mustafa Sarı, proje ekibinde yer alan akademisyenler, öğrenciler ve çeşitli illerden bilim insanları katıldı.